Benden sevgi değil, Canım istesen Boynum kuldan ince, vur beni Boynum kuldan ince, vur beni Ömrüm hep kuş oldu baharını gezer Soldu çiçekleri Yol gitsin beni Soldu çiçekleri Kır gitsin beni Kimler bırakıp da beni Terk etmedi ki sen de bir kenara at, at gitsin beni. Her gelen yakıp da kavurdu beni. Savur küllerini yak gitsin beni. Savur küllerini yak gitsin beni.